İzmir'de öğrencilere Y K S desteği. İzmir Büyükşehir Belediyesi, Y K S'ye girecek ihtiyaç sahibi on ikinci sınıf öğrencilerinin sınav ücretlerini karşılayacak. Başvurular bugün başladı. Cemil Tugay bizim için bir onur dedi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İzmir'de gerçekleştireceği buluşma hakkında konuştu. Tugay konuşmasında onu İzmir'de karşılamak onur olacak ifadelerini kullandı. İzmir'de genç kızın feryadı artık yaşamak istemiyorum dedi. İzmir'de yaşayan on yedi yaşındaki Behice, yasaklı madde kullanan babası tarafından zor günler geçirdiklerini belirtiyor. Babasının artık kontrol edilemez hale geldiğini iddia ederek destek talep ediyor.
Babam madde bağımlısı ve ulaşabileceği son raddede şu anda. Madde normalleştiği için, madde satıcılarının ya da kullanıcılarının suçlu olarak görülmediği için ben bunları yaşamaya devam ediyorum. Ama artık yaşamak istemiyorum.
Hasan Ağa Bahçesi'ni tanıyamayacaksınız. Hasan Ağa Bahçesi'nde yenileme çalışmaları tamamlanıyor. Yemyeşil ve daha güvenli hale getirilen Hasan Ağa Bahçesi hakkında Bucalılar da memnuniyetlerini dile getiriyor. İzmirliler dikkat! Valilikten fırtına uyarısı. İzmir Valiliği bu akşam saatlerinden itibaren başlayacak olan ve dört Mart'a kadar etkili olması beklenen fırtına için vatandaşları uyardı. Haberin merkezi İzmir'de Son Dakika Haber Merkezi'nden ben Tuğçe Cengiz. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki Beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.